Aşağıda sokak kedilerini besledik. Evdeki kedilerin tuvaletini temizledik. Şimdi kuşlara veriyoruz. En güzelinden kırık pirinç. Bravo kuşlar, bravo. Ramazan'ın da yarısı. Sonrası bayram. Sonrası yaz. Sonra koca bir sonbahar, bir kış. Bakalım gelecek kış ne olacak kuşlar. Hadi bakalım ha. Evdeki kedileri azat ettik bak. Kendimizi de azat ettik. Önce vahşi kedileri çıkardık. Sonra hamile kedi veterinere para karşılığı zaten emziremiyor. Yavru kedi be beceremedi. Veteriner onun büyüsün yavrularını. Öbürü de kısır gelsin. Evet. Kısırlaştırmış olarak. Bravo. Olay bu. Böylece evde kedi sayısı az. Bakımı kolay. İhtiyacım, ihtiyaç sahibi. Evet, bravo. Bakkalımsı bir büfe. K Y K nefsimsi üçkağıtçılar gibi değil yani, anladın mı? Bravo. Evet. Bravo kedi. Olay bu. Bravo kuş. Olay, olay bu. Bak spor salonunu da yaparız bir ay sonra. Spor aletlerini orada burada. Ee, bravo. O, o ne der, bu ne der dersen el alemin köle. Aa bak serçe de gelmiş bak serçe. Ee, bravo. Bravo, bravo. Olay bu. O ne, o ne derse, bu ne derse dersen el alemin kölesi olursun. Allah'ın kölesi olursun. Allah'ın kulu. Oldu mu? Daha doğrusu kulu, Allah'ın kulu olmak yakışır. Ya. Bravo bu kedi.